Kardeşlerim hoş geldiniz. Minecraft'ta yeni bölümde sizlerle beraberiz. Sancak Kapmaca'da yeni bir bölümde sizlerle beraberiz. Burada bizim adam çalışıyor. Aha. Şuraya hemen bir gelelim. Bir setimizi olalım. Gelemedik. Arkadaşlar bu ara arkadaşımla Nether Gezisi programımız devam edecektir. End Dragon'unu öldüreceğiz. Orada dedim kelimeler için sizden biraz özür dilerim. Çok sinirlendim de aslında. Neyse. Şunları bir giyinelim. Ah, kılıcı attı. Al. Kılıcı al. Kılıç önemli. Yok, yayı kesinlikle al. Okçuluğum çok iyi benim çünkü. Arkadaşlar ben gerçek hayatta da ok atıyorum. Bu ara. Ama olimpik. Geleneksel değil. Geleneksel geçecek işte. Geçeceğiz işte. O ne be? Bakabiliyor muyum? Aa, teşekkürler elmas kürek. <laughs> Olsun. Başkasının şeyi başkasının. Yani bize ait olmayan şeyi alamayız. Adam o kadar bulmuş yani. Onlar da şansa çıkıyor zaten o fişekler. Hep çıkmaz yani. Aa, biz almışız bir sancaklar. Çık şuradan bir ya. Şu merdivenden düzgün. Burada ok yok muydu ya? Aa, burada vardı değil mi? Tüh. Unuttuk. Ah! Vallahi ben böyle giderse merdivenden düzgün çıkamadık bir ya. Şöyle bir üç stack alalım. Şu herife vurabilir miyim? Artık vurarsam. Aa! Sen kim oluyorsun arkadan dalıyor ne? Yakışıyor mu? Yakışıyor mu? He? Gel bakayım. Tüh be. Çok fena vurdu ha. Canımı acıttı. Bak bak bizimkiler duvara örmüş ya. Bizimkiler var, bizimkiler var ya. Çok fena. Bak ne güzel şuradan almıştım ya. Herife bak. Beni öldüren de şu. Aa, o zannediyor.
Dur. <laughs> Ya adamın arkasından vuracaktım ya. Öf. Arkadan vurmak yakışmıyor. Bak ben o onu, o adama gözümü kestirdim. Kedicik ne yapayım? Buradan da bir zıpla orada geç. İnşallah burada değildir. Bak şunları ben aldım bak o boşluklardan. Yine her zamanki gibi üç stack alalım. Ya ikiye bir. Yani öyle. Fazla almıyorum ben. Benim takım arkadaşlarımın da belki okçuluğu iyidir. Benden iyi olan okçu zannetmiyorum da buradan. Tavandan gitmeyi ben çok seviyorum yani. Tepeden gitmeyi bayağı bayılırım ben. Bak ama bunu yapmayın ya. Benim böyle yaptığıma bakmayın arkadaşlar. Yerine koyuyoruz. Hatta ben komple buraya kapatsam mantıklı değil mi? Adam hiç gelemez. Ha, şurayı kapatayım diyecektim ya, kapatamıyorum. Aha vuramadım. Ava giderken av oldun galiba kardeşim. Aha kazandık, ne oldu ne oldu ne oldu? Yani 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 ne oldu ne oldu? Başarılar. Biz öyle kazandığımız kişilerle dalga geçmeyiz. Onları da tebrik ederiz. Aa, mavi takım. En sevdiğim renklerden birisi mavi. Hiç kırmızı olmayı seve seve istemiyorum. Çoğunlukla mavi istiyorum. beş, dört. Ne? Daha biz yüz kişi olmadı. İnşallah ellisi bize gelir, diğerleri ona gider. ellisi bize gelir, diğerleri gider, ona gider. Kırmızılar. Ben önden... Oh Allah! Ok vardı orada ya. Koş koş koş. Ne var? Herifler. Bırakmıyor ki. Hemen şuraya bir okçu alanı kurmam. Aha da geldi. Gettik bile.
Gel gel. Allah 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 Allah. Aa. Adamı ilk vuran benim. Ölen de benim. Hayret bir şey. Aa, A B tarafı mı burası? Hmm. Tepeden dalsak mantıklı. Niye sandık bırakmadılarsa? Şöyle ok sandığı gibi. Bana bakın. Bana ok sandığı verin bu. Tamam mı bak. Seni şöyle aşağı atabilirsem atacağım da atamıyorum. Bana bak. Pişt. Ah, böyle yapacaksın işte ya. Yeter ki aşağı düşme yeter. Niye ilerlemiyorsun sen? Ben biraz sosyal mesafe ya. Sosyal mesafe önemli hadi. Pişt. Ulan bu kaktüs mü? Zombi mi? İçine girmem lazım. Evet, zombiymiş. Hadi be. Aha düştü. Aha. Çok şük. Oh. Sen de. Aha. Ulan bunlar iyi yapamıyor be. Yavaş olacaksın. Bir işte yavaş olacağım. Ben şimdi bunu beton olarak yaparım. Oh. Bak eğilerek gideceksin. Önemli eğilerek gitmen. Bunlar hızlı hızlı gidiyor, sonra aşağı yapışıyorlar ya. Böyle böyle. Ha. Yol yapmak dedim böyle oluyor yani. Öyle vıdı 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 yaparsan böyle aşağı düşecek. Gelecek düşman çak çak. Aha. Kardeş sen bizim mahalleyi patates zannettin herhalde. Ve doğru zannetmiş. Hii. Ben bilerek atladım. Çünkü bu sandıkta ok olduğunu biliyordum. O tepe neresi orası? Şimdi ben oraya çıkacağım değil mi bir de? Ya. Ben daha ne yapayım? Çık yukarı hadi hadi hadi. Daha hala gelmedim. O kadar yüksek yapmış bizimkiler de. İyi çıkıyorum. Aha, biraz şey oldu. Atlar mıyım ben oraya? Atlamaz. Atlayamazım. Boşuna blok harcıyorum gerçekten. Dur. Hadi be. Bitecek değil mi? Hadi. Heh. Kafamdaymış ya. Kafam acıdı ya. Kütledi kafa.
Bir daha yap. Tamam. Bu yolu yapan mı olmuş? Yok. Heh, israf olmasın. Bırak şunu. Daha şurada da vardı. Heh, ekle. Bayağı blok var he. Kırmızılar o elmas yerine ele geçirmiş bildiğin be. Oh! Hızlı gelince korktum. Oo, işte. Bak beni oklamaya çalışıyor birisi. Evet belli okluyor. Hangisi aga? Şu. Şu herif okluyor. Gördüm. Uf neyse ben ben yukarı çıkayım ben neyse. Yukarıdaki arkadaşlarımın yanına gideceğim. Çünkü orası daha yüksek. Hem yol tamamlanmış. <laughs> Ben atlayacağım. Geldik mi? Gelmişiz. Aa bizim okçular yeri burası ya. Bak bizim bizimkiler yüz, onlarınki yüz değil. Bu da oraya gitmeye çalışıyor belli. Atlama yeri yapacak. Oo bir de ikili blok. İyi düşmek zor olur. Ee, burada tekli olur. Bak ben okçuyum. Bak o öyle atılmaz. Böyle atılır. Bak böyle. Lan niye vuramadı? Öyle atılmaz. Tam. Şöyle. Aha öyle atılır işte.
Aa! Vurmayın bana. Cız yaparım size. <laughs> Cız yaparım dedim. Kendim cızlandım. Ee. Bak şu patikalı yolları çok seviyorum ya. Blokları da severim de bunlardan biraz hızlı oluyor ama zor böyle düşen de. O bak burada yol bozulmuş be. Buraya yapamadığınızı al bak ben tamamladım kıyam. Aa, yüzüme kapattınız kapıyı. Bana bak şimdi. Ben niye koyamıyorum altıma? Koyamıyorum. Ha, koydum. Uy. Aha. Bak ben bunu vururum ya. Vuramazsam ben de. Aa. <laughs> Adam aşağı atladı. Şundan. Hadi hadi. Bak anladı oklan. Kim vurdu? Şu vurdu kesin. Şu aşağıdakiler vurar. Oraya çömeldi belli o. Ama gözükmüyor. Biz işimize bakalım. Başkaları umurumuzda değil. Bir de benim oklar da gitti değil mi? Burada niye kırmızı var? Ben anlamadım. Oh şurada mekan boş ya. Oh. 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 <laughs> Bu herifin de bunun da nişancısı belli. Turtle mı? Kaplumbağa mı bu? Turtle yazmış. Var. Şaka şaka. Aa, Allah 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 Allah. Hadi bak merdiven olarak kır ha. Kızarım, kızarım yoksa. Hiç koydun mu? Aferin. Çok şükür siz bir merdiven olarak yapmışsınız. İşte. Kardeş. Siz bizim mahalleyi patates mi zannettiniz ha? Neyse, gelin lan buraya. Bak oraya gitmişler, pusmuşlar bak. O okladılar. <laughs> Bak. Bak. Eski yöremizdeki gibi Osmanlı tokatıyla yapıştıracağım. Osmanlı tokatı da işe yarar herhalde. Redler şu anda bizim hiç Osmanlı tokatı. Yöremizin uygun tokatı. <laughs> Osmanlı tokatı.
Efendim. Hı hı. Kılıcımızı çekip ileri. Neyse arkadaşlar, video bitsin. Görüşürüz. Neyse ya da devam edelim. La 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 la. Koş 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 koş. Aa! Niye böyle yaptınız siz şimdi? Yolu niye kapattınız? Kırmızılar diye mi? Aç şu yolu ya aga. Oh kafam. Düşecektim lan. Yöremizin uygun Osman tokatını yapıştıracağım gerçek. Çok güzel olsun. Vurduk Osman tokatını. Neyse biz kılıçla savaşalım. Merhaba dostum. Aa, oğlum <laughs> aşağı atlıyorlar. Bak. Oh. Dur dur dur. Sakın kıpırdama. Sakın. Geliyorum. Allah. Oh. Ah be ya. <laughs> Önüme gelmedim ya. Of. Bir de şuradan çıkalım. Burada ne var? O ne be? Oh. Kırmızıların bir tarafı çökmüş. B tarafı kaldı. A B planı bittiyse B planı da var. A planlarını bozduk. Şimdi B planlarını bozmaya gidiyoruz. Hepsi aşağı atlıyor be kardeşim. Nora! Arkadaşlar şimdi başka bir şey oynayacağız. Lobiye gibi görünelim. Lobiye döndük. Aa, bu neymiş? Bu animasyon ne ya? Bakayım. Uy, korkunçmuş. Neyse ben. Bak. Şu karakteri hiç sevmiyorum. Bak şu tarafı güzel. Bu tarafı kötü ya. Bak bu tarafı olmasa yetermiş. Hmm, nereye gitsek şimdi? Hmm, ne oynasam? Evet, şey oynayacağım. Aa şey oynayayım ya. Sırada Battle Arena. Bir de kılıcını çekmiş öyle duruyor.
Buraya gireceğim. iki P V iki olsun. Normal olsun. Random. Her zamanki bastığım şeyler. Bir yapınca kaybediyorum ama ha. İki yapınca adı yine tamam. Anne niye olmadı? Bir daha gir iki P V. Normal. Random. Hızlı yapmak gerekiyor demek ki. Gelmiyor. Hmm. Ok var mı ok? Şimdi hemen ilk elmamızı yiyelim. Tamam, şimdi savaşa. Bak. Bak. Aha, vurdum. Kafadan vurdum. Gel gel. Elmanı yeme, gel gel. Delikanlılık varsa bir gel. <gasps> Kardeş su. Su koy gel. Gel ulan. Seni salçalı kıyma. Aha. Yaktım be. Ah be obsidiyen. Oh. Aha. Okum bitti. Öldüm. Bismillah. Ulan bizim dedelerimiz bile tek savaşıyor. Aa! Canım dolmamış mı benim? Aa, doldu zannediyordum ben. Aa. Yine oynayalım hadi. Pes etmek yok. Bizi oklarlar ki. Ya. Hak.
Kare hadi gel çık çık çık. Bak sen bir şey göstereyim. Çık ki. Çık ki. Oo. Hmm. Hop sayısı. O bir tane okul. <gasps> Bana. Diğer kardeşimiz geldim ulan. Oh. Olmuyor işte aga. Beni notların yanına koyuyorlar. Evet. Yok mu bu sefer? Oha. Aa bir tanesi gitti. Şimdi sen gel gel bak ben sana ne yapıyorum bak. Et de. Kafana mı kafana? Seni etle öldüreceğim. Oha etle <laughs> öldürdüm. Minecraft tarihinde etle öldüren ilk kişi. Bir daha oyna. Aa niye lobiye attı beni? Gir. Bu sefer birebir oynayalım. Normal. Burada da birebir oynuyorum. Niye olmadı? Heh, hızlı yapmak gerekiyor illahi. Of be, bu herif beni alır. Allah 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 Allah. İlk çakan benim. Herif ve bana. Öf. Minecraft. Oğlum nasıl alıyor ya? Öf. Öf çık. Aa. Heh böyle olur ya.
Okla kafana kafana. Herif niye hareket etmiyor anlamadım ki. Oğlum kaç canı var bunun? Oh! Oha! Ne oldu ne oldu? Of! Oğlum çok fena. Get hadi hadi. Tamam dur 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 dur. Oh! Ohan da indirdim be. İndiririm öyle. Adamı ağır fena yaptım. Gir buraya. Bir de buraya girelim. Bak şuna bir girelim. Dur. Dur. Çık şuradan. Gir. Random. Bunlar para istiyor. Uf, ne derik kılıç. Ama işte o zırhta mı varmış? Zırhı bak söylemedi. Ulan yakışıyor mu arkadan dalmak he? Oha. Uy, nedir o? Canı göremiyor ki. Aha. Nedir o? Tamam ama ben bir kişi bir kişiyi aldık ama. Al bunu. Aldın da oldu yani ya. Ayıp olmadı. Bak. O anda indirdim be. Nedir ay kılıç. Of. İndirdim de oldu ya. Şunu mu seçsem? Hadi seçtim. Hmm, zırh demir değil mi? Zırh demir. Arkadaşlar. Vur. O vuramadım. Niye vuramadım ya?
Ee, hemen şunu vurayım. Savaşa geçeyim. Gel bakayım, gel. Öleceğim ama. Oh. Yakışıyor mu? Vur. Kafasına kafasına. Kafasına. Aa! Kafasına kafasına. Oh, indirdi. Neyse, evet arkadaşlar, video bitti. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Arkadaşımla Nether gezisindeki konuşmalarımız için özür dilerim. Derim aslında benim adıma. Ama arkadaşım Nether gezisinin devamları devamları gelecek Enderman'ı öldürene kadar. Hadi görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Bay bay.